Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Bloons Patates iki oynuyoruz. Ve sizinle birlikte en güçlü maymunu yaratmaya çalışacağız. Tabii ki bununla hızlı başlangıçla yapacağız. Şu an bildiğiniz gibi oyunlarda bazen sorunlar da olabiliyor. Size de bir şeyler söylüyorum ama oğlum ben niye cevaplıyorum? Tamam, ben burada bekliyorum. Abi olur mu bu? Ya oğlum değiştir değiştir değiştir. Durun artık.
Ya çok güzel ya.
Vay canına, çok güzel bir şey. Burada da
Pardon.
ekranı kapatmasam mı diyorum. Lan kapatma!
<laughs>
Defol.
Arkadaşlar çok pardon yanlışlıkla. Annem.
Abi burada
Uy. Arkadaşlar abimin hesabında bir tane video var. Hani kutu videosu kardeşimin başarısı yazıyor ya. He işte onu ben yaptım.
ya. Ya ben yaptım. Yalan atıyor.
Abi ya yalan atma.
<laughs>
Arkadaşlar siz bunlar gibi yalan atma. Yalan kötü bir şey. Ya ben de yalan.
Ay sanki sen atmıyorsun ya.
Ben tam onu söyleyecektim. Arkadaşlar ben neden yalan atarım? Bazen kendimi kötü hissedince ve abime şaka yapmak isteyince ve abim benden gıcık abim benden gıcık olsun diye yalan atarım.
Köpeklik kalkmak isteyince.
Bu kadar. Ama arkadaşlar sakın abinize sizi sevmiyorum hayatımdan çıkın demeyin.
Dersini Allah'a kavuşursun.
Ne?
Allah'a kavuşursunuz.
Arkadaşlar abi dünyanın en güzel şeyi. Abimin abisi yok, ablası da yok.
Allah Allah, dün kavga ederken en iyi atladı demiyor muydun yahu?
Ya o lafın gelişi çünkü abi.
Ne oğlum, lafın gelişi ne ya? Lan ben niye bunu koydum?
Arkadaşlar siz de sinirlenince abinize benim dediğim cümleyi kuruyor musunuz?
Koruyorlardı kesin. Kasım. Eğer korumuyorsanız yarısı kaybederim.
Ama arkadaşlar abim hem oyun oynuyor hem bir şey yapıyor.
Yani.
Ben diyorum ki ben tutayım abi diyorum. Hayır kendisi tutuyor. Bakın ben tuttuğumda böyle.
Ya! Nazlı düşmesin ha, düşerse sinirden patlarım.
Dur.
<laughs> Nazlı!
Arkadaşlar dokuz gün tatil siz dersinizi bitirdiniz mi?
Hemen. Oğlum. Oğlum paralar güzel yağıyor.
Ne?
Paralar güzel yağıyor.
He, kızlara yağıyor dedim ben.
Ne alaka?
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüze göre kavga başlasın.
Oğlum bu ne ya?
Arkadaşlar biz geçen sefer abimle yataklarımızı değiştiriyorduk, tamam mı?
Aynen. Aynen.
Abim diyor ki o yatakta çok korkunç rüyalar görürsün filan filan diyor. Tamam mı? Sonra ben ne dedim biliyor musun? <laughs> Sonra ben ne dedim biliyor musunuz? Ben burası senin yatağında yatıyorum. Birlikte yatıyoruz dedim. O da dedi ki ya bir git dedim. Ben de dedim ki yo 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 dedim. Sonra beni yatak yatağımdan kovdu.
Ne alaka?
Arkadaşlar benim yatağımı çaldı.
<laughs> Lan bak onun demeye bırak.
Pis hırsız ne kötü ya.
Pis hırsız mı? Arkadaşlar yoruma yazınız pis hırsız ne demek, lütfen çok like atınız. Vallahi çok.
Arkadaşlar bu bizim eskiden video çekmiyordu. Diyordum ki abi video çek diyordum. Çekmedi. Abi bir abonesi var.
Ay şimdi siz yeni hesabında da su, su kadarcık abone olmasın. Su kadarcık abone var lan.
Bende mi?
Evet.
Bende hiç yok. Hani benim hesabımı aldılar ya, o yüzden.
Oğlum yeni hesap açmadım mı?
Açtım. Arkadaşlar.
Oğlum yalan söylüyor, yalan. Bak şunu görüyor musun? Su, su, su. Bundan dördüncü de yapacağım.
Boş boş arkadaşlar, boş, sakın boş geçmeyin.
Hem boss diyorsun hem de boss geçmeyin istiyorsun.
<laughs> Elim gitti. Elim, elim boktan çıktı.
Lan ne diyorsun?
Özür dilerim. Arkadaşlar abimle benim kardeşimin üç, üçümüz, üç evde üç, üç kardeş. Aa, üç grup aklıma geldi.
Oğlum bu video çok uzun sürecek.
Elim koptu.
Arkadaşlar ben ben su süper maymunlardan çok yapıp yapabildim sonunda. Sen yaptım. Yani bu kadar maymun var. Benim aklıma hala o komik şey geliyor ama neyse. Hadi sonları bütün herkese verebilecek yerde olsun. Şurası iyidir.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu bu kadar yapabildim. Hadi bakalım alıyoruz. E, aldık. Oğlum düşman ne kadar hızlı alıyor.
Buldum ki, buldum ki, buldum ki.
Um, guys. Ha, tamam dört. Abi sende niye üç var? Abi sen de al şunu. Tamam. Bir sıkıntı olursa hemen alırız. Su iki. Su da ikisi. Buna dört veriyorum. Ama bunlar çok güçlü değil. Aga. Neyse.
Bir video dondurabilir misin ya dersem?
Tamam. Videodan diyorum.
Dedim çoktan ama.
Tamam ben, ben niye? Ya arkadaşlar. Annem bana markete gitmesini istedi ama sizin anneniz sizi markete yolluyor mu? Çok merak ettim. Sudaki süper maymunu yükseltmek bile istemiyorum. Veya yükselttim oğlum, niye? Aa bak niye yükseltmedim, ortaya çıktı. Para etmiyor. Abi seni bir güzel güneş avatarı yapalım. Tamam. Lahmacunlar hazır mı beyler? Acıktım da. Neyse. Bak bu güneş sandığı görüyor musun? Nedir lan? Güneş avatarı. He. Ne güneş sandığı oğlum? Neyse. Bak şimdi bak bu maymunu yükseltmem gerekiyor. Bu böyle dur.
Ve bir de en en iyisi yaraması gitsin. Sonra balonları patlatabilen bir şey birisi gelsin. Abi yap. Onun gibi ol. Tamam. Neyse. Hadi bakalım bu maçı da kazanalım. Üzgünüm beyler.
Beyler, kızlar.
Beyler ve kızlar.
Hanımlar.
Ya ama yok artık. Lan. Daha ben bakamadan adam ne yapmış? Ya bizimkilerle uğraşmak çok zor oluyor ya. Amuzittin kıllı bacak şarkısından fırlamış ya bizimkiler. Bayağı bir uğraştık.
Cevap benimle markete gelir misin? Gelecek misin? Tamam. Hadi öptüm. Bye.
Arkadaşlar bir de ya şöyle alan ne oldu oğlum?
Bir telefon.
Lan bilme nerede?
Bana mı vurdun?
Nerede?
Şerefsiz vereceğim. E sandalye çöktü. Gitmiyor.
Video başlattım kankele. Az önce bir kavga oldu da. Oğlum bak ben bu maçı kazandıktan sonra bilmem ne birlikte maç yapacağız. Onu da izlersiniz değil mi? Hadi bilmeyi üzmeyin, izleyin hadi hadi.
Hemen telefonu ver. Hemen hemen hemen.
Abi bunun şeyi... <laughs> Abi yap şunu. Kankalar çok zor. Bir de site mağazasında da alabiliyorsunuz ha bunları ücretsiz boyunu.
Biraz kapını, kap, kapını çık çık çık.
Neyse. Evet arkadaşlar bayağı bir kasıldık.
Boşuna. Gel abla. Tamam.
Neyse. Bayağı bir uğraştık. Kankiler size bir şey değil, değil mi? Görüşürüz. Öbürüncü videoda görüşürüz.